Evet, saat başına doğru haberlerimizi aktaracağız. Kim bu dediniz, bir anda ekranlarınıza geldi. Arka planda video wall'daydı kendisi ve şimdi de beyaz koltuğumuzda yanımızda moda tasarımcısı sevgili Nej stüdyomuzda. Hoş geldin Nej.
Hoş bulduk.
Bu arada bu görüntüler nereden? Hemen öyle başlayalım çünkü hemen yönetmenimiz o görüntülerden girdi.
Hı hı. Bu görüntüler son İstanbul Fashion Week'ten.
Aha.
Bu bir üçlemeydi kendi koleksiyonumuzla ilgili ve son final defilemizde bu görüntüler tamamen kış koleksiyonu ve İstanbul Fashion Week.
Kış koleksiyonu. O son görüntü de sana aitti. Genelde moda tasarımcıları en sonda finalde kendileri çıkıyorlar podyumda.
Evet, podyuma.
Heyecanlanıyor musun öyle çıkınca podyuma?
Çıkınca aslında defile anına kadar daha büyük heyecan var. Çünkü koleksiyonun yapım süresi çok sancılı bir süre ve bir ekip halinde çalışıyorsunuz. Son dakika krizleri oluyor. Defile bizim sınavımız gibi. Tam o sıraya çıktığımız anda aslında heyecan bitiyor.
O son dakika krizlerini çok merak ediyorum mesela. Bu defile hazırlanıyorsun. Mesela ne kadar sürede hazırladınız bu kreasyonları?
2 ayda hazırladık.
2 ayda hazırladınız.
Evet, 2 ayda.
Prova yapıldı, defile provası değil mi daha çıkmadan önce?
Tabii, tabii, tabii.
O ne kadar sürdü mesela?
Tek tek bütün görmüş olduğun koleksiyon hepsi tek tek önce Amerikan bezlerine dikiliyor, farklı kumaşlara dikiliyor, drapajları yapılıyor. Daha sonra kendi orijinal kumaşlarına dikiliyor ama onun öncesi konsept belirleme ve koleksiyonun bütünlüğünü sağlama, matematik dengesini hazır etme, o aslında daha da yorucu bir süreç. Birer tane ürün çıktıkça aslında her bir ürün bir sonraki ürüne biraz yön veriyor, biraz da kendi içinde onu doğuruyor gibi. O keyifli bir süreç. Son dakika ne olabilir? Her şey olabiliyor. Kumaş yanlış kesilebiliyor ve gecenin yarısı oluyor. Kumaşçı açık değil.
Ne yapıyorsun mesela?
Son dakika.
Yama mı yapıyorsun? <laughs> Elindeki kumaşları böyle yama yapıp dikip sonra o tasarım olarak mı çıkıyor ortaya? Yani bilelim de ona göre. <laughs>
<laughs> Aslında böyle krizler, hani hepimiz son dakika eyvah diyoruz ama ben böyle bir krizin başka bir yaratıcılığı tetiklediğini düşünüyorum.
İşte onu dedim bak. Farklı bir şey çıkıyor değil mi?
O yüzden <laughs> yama mı yapıyoruz yoksa hani kısa mı yapıyoruz, <laughs> kısa mı yapıyoruz, uzun mu yapıyoruz, dekolte mi yapıyoruz?
Farklı bir tasarım ortaya çıkıyor mesela. Yama. Biz ona yama diyoruz. Nasıl? Ha, değil mi?
O anda artık hani <laughs> bizim son dakika olan krizle gelen yaratıcılık diyeyim.
Mesela şurada omzu düşük. Ya orada bir problem varmış meğer.
Evet.
<laughs> Bizim haberimiz yok ama bu modaymış, öyle değil mi? Sonradan böyle moda şekline gelmiş ya da işte yırtmaç bayağı bir açık kalmış falan.
Çok o kadar olmuyor aslında.
<laughs> Tabii işin şakası bir tarafa da podyuma çıkmadan önce mesela bu defileler hazırlanırken mankenleri sen mi seçiyorsun, sen mi karar veriyorsun?
Hı hı.
Onu da merak ediyorum.
Evet, aslında yine bir ekip olarak karar veriyoruz.
Hı.
Çünkü markalaşma tek başına yapabileceğim bir iş değil.
Hı hı.
Profesyonel bir ekibin olması gerekli.
Tabii.
Ama tabii ki hani bir maestro da gerekli. O maestro da ben oluyorum o sırada.
Hı hı. Hı hı.
Evet, mankenleri tek tek seçiyoruz. 12 ya da 14 manken çıktı en son ama biz yaklaşık bir 200 mankene baktık.
200 manken.
<laughs> Evet.
Peki hepsi Türk müydü yoksa yabancılar da var mıydı?
Değil, yabancı mankenler vardı.
Hangisi tercihin oluyor genelde Nej, defile öncesi?
Bazı Türk mankenlerden vazgeçemiyorum.
Hı. Mesela?
Mesela Didem Soydan, Ebru Öztürk, Alona, her zaman Sinem Sülün, her zaman koleksiyonumu çok başarıyla taşıyorlar.
Hı. Hı hı.
Onlardan vazgeçemiyorum. Onun haricinde dönem dönem aslında yurt dışından Türkiye'ye gelen modeller oluyor ki son dönemde şanslıydık. Armani'nin modellerini kullandık, mankenlerini kullandık. Çok profesyonel bir manken ekibimiz vardı.
Hı hı.
Çoğunlukla yabancıydı.
Hı hı. Peki mesela defile hani dedik ya o senin heyecanın o son çıkış finalde çok büyük bir alkış alıyorsun mesela orada değil mi böyle çıkarken?
Evet, evet, evet.
Orada ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun? Yani sonuç olarak bir ekip var tabii ki tek başına değilsin. Çok güzel bir finale yaklaşıyorsun ve sonrasında ne yapıyorsun orada mesela? Ne hissediyorsun? Onu biraz bir anlatsana.
Ben aslında podyuma çıktığımda kaçıyorum.
Çünkü bazı böyle moda tasarımcı, şimdi onu söyleyeceğim. Bazı tasarımcılar gerçekten öyle. Şöyle bir mesela kafasını şöyle bir uzatıp tekrar hadi hoşça kalın deyip böyle merhaba deyip kaçanlar falan oluyor.
Evet, evet. Evet.
Çekiniyor musunuz? Nedir durum?
Aslında çekinme değil, tam defile sırasında içeride hummalı bir çalışma var.
Hı hı.
3 dakika içinde mankenin üzerindeki kıyafeti çıkarıp ayakkabılarını değiştirip yeni bir kıyafet ve ayakkabı giydiriyoruz ve saçını makyajını kontrol edip gönderiyoruz. İçeride bir ekran var ve o sırada da izleyebiliyoruz olan biteni.
Hı hı.
Ama benim backstage fotoğraflarım var, şöyle izliyorum <laughs> o sırada acaba bir problem çıkacak mı diye.
Hı hı.
Tam defile bittiğinde şöyle bizim bütün vizyonumuzu, misyonumuzu, hikayemizi aslında o defile anlatıyor.
Hı hı.
O sırada Nej'in hikayesini anlatıyoruz ve Nej kadınlarını hedefliyoruz. Dolayısıyla o sırada yıldız olan ben değilim. Oradaki koleksiyon, onların daha ön plana çıkması gerekli.
Hı hı.
Ve böyle bir şey için alkışlanıyor olmak hem çok keyifli ama hem de mahcup da Oluyorsun bir şekilde.
Değil
O yüzden de bir merhaba deyip hatta son defilede biraz kaldım.
Evet, bak alkışlıyorsun şu an mesela.
Onda da evet.
Bak, baktı gitti şimdi. <laughs> Orada bir tanıdıklarını oraya gelenlere bir şöyle bir bak, böyle bir selam ver, bir merhaba de.
Bir merhaba, hoş geldiniz, teşekkür ederim.
Nasıl beğendiniz mi de arada bir bak yani. <laughs>
<laughs> Ama sevgili Zeynep Arkök, koreografım, her seferinde kaçtığım için defile öncesi prova oluyor. Ben çıkıyorum, yine kaçıyorum. Bana nasıl bağırdı, nasıl bağırdı. Bu sefer dedi kare vereceksin, bu sefer burada duracaksın, tamam mı diye. Ben korktum, tamam dedim ve durabildim. <laughs> Demek ki hani ara sıra fırça yememiz lazım.
Evet, sen de fırça atıyor musun çalışanlarına öyle defile öncesinde falan?
Defile öncesinde her şey uçuşuyor ortalıkta. Hem çok eğleniyoruz.
Sinirli misin çalışırken? Stres oluyor musun mesela?
Stres oluyorum. Şöyle belki
Seni sinirli düşünemiyorum da ben. <laughs>
kendi kendime yiyorum. Her defilede bir işte ya mide kanaması, ya ürtiker, ya işte o tür şeyler muhakkak oluyor.
Ya değil mi? Sürekli doktorlar.
Ama mümkün olduğu kadar ekibin enerjisini yukarıda tutmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar onlarla birlikte çalışıyorum. Daha geç çıkıyorum, daha erken geliyorum ve yanlarında olmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü tek başına başarmak mümkün değil böyle bir işi.
Hı hı. En son Paris'teydim. Paris'te niye gittin?
Evet, Paris'e.
Bir anlatsana. Çok önemli bir çalışma sonuç olarak. İzleyicilerimize de paylaşalım.
Paris'e niye gittim? Paris'te çok önemli bir moda fuarı var. Who's Next Prêt-à-Porter. Dünyanın en büyük moda organizasyonu ve aynı zamanda fuar olarak da dünyanın en büyük fuarı.
Hı hı.
Orada önümüzdeki yaz 2013 yaz koleksiyonumuzu tanıtmak için gittik. Yaklaşık bir hafta orada kaldık ve
Burası bir Fransız televizyonun tarafından çekilen bir görüntü değil mi şu an?
evet. Bir başka organizasyonla aslında iç içe geldi Ceren. Gitmeden önce Birleşmiş Kültür Federasyonu Moda Sanat Barış Elçilerine seçti dünyada. Dünyada 4 tane moda tasarımcısı seçtiler. Burada amaç modanın bireyselliğini ve her şeyden üstün bir olgu olduğunu göstermek. Din, dil, ırk, siyaset içermeden, politika olmadan herkesin kültürle ve modayla birbirine yaklaşabileceğini, bütün kültürlerin, bütün ülkelerin aslında dost ve kardeşçe olabileceğini göstermek amaçlı bir organizasyon.
Hı hı. Dünyada 4 moda tasarımcısı seçildi.
Dünyada 4, evet. Evet.
Türkiye'yi sen temsil ediyorsun, öyle değil mi?
Evet, aslında evet 4 tasarımcı seçildi. Biri Türk, Ben <laughs> biri Fransız, bir Hollanda, bir de Fas.
Evet, sen.
Bu dört tane tasarımcıyı birbirleriyle eşleştirdiler. Beni Fransız tasarımcıyla eşleştirdiler. Emeric François. Ve bu Paris seyahatimizde gitmeden önce konuştuk, yazıştık. Orada birlikte çalışma imkanı bulduk. Gündüz fuarda Nej koleksiyonumuzun tanıtımını sağladık. Akşam da Emeric'le buluştuk ve ortaklaşa bir tasarım yarattık.
Hı hı.
Benim organik ürünlerim, drapelerim ve onun da ışıltıları böylece Türk ve Fransız kültürünün bir arada iç içe ışıltıyla durabileceğini göstermekte.
Bu görüntüdeki tasarım mıdır bu?
Evet, bu görüntüdeki tasarım ve bu tasarım
Hı hı. O ışıltılar Fransız moda tasarımcısına ait.
tabii Fransız moda tasarımcısına ait. Elbise bana ait.
Hı hı.
Onun üzerindeki süslemeleri de gördüğünüz gibi birlikte hazırladık.
Hı hı. Ne kadar sürdü hazırlık?
Ve bu ürün şöyle, biz gitmeden önce kendi ürünümüzü tasarlamıştık ve aslında yanımızda götürdük.
Hı.
O biraz bize zaman kazandırdı.
Hı hı.
Oradaki çalışmalarımızda 4-5 gece birlikte çalıştık. Önce bir tabii ki sohbet ve bir arada olmanın keyfi, ilk gece çalışmadık.
Hı hı.
<laughs> Sonraki geceler birlikte çalıştık ve bu görüntülerde bizim artık uçağa binmeden önceki Fransız kanallarına verdiğimiz röportaj ve görüntüler.
Görüntüler.
Bu tasarım 16'sında, Temmuz 16'sında Amsterdam'da sergilenecek bir müzede ve bir gala resepsiyonla bütün dünya basını, aynı zamanda da siyasetçilerin, 1800 siyaset adamının davetli olduğu ve Hollanda kraliçesinin davetli olduğu bir resepsiyonla tanıtılacak. Sergi bir yıl boyunca da bütün Avrupa'yı gezecek.
Harika. Tebrik ediyoruz gerçekten. Çok güzel bir çalışma olmuş hakikaten.
Teşekkür ederim.
Sen az önce sohbetimizin başında dedin ki bu işte defileye çıkıp çıkmama, heyecanlar falan bunları konuşurken Nej kadınını ben dedin ortaya çıkarmak istiyorum.
Eyvah. <laughs> Evet. Evet.
Hani benim için önemli olan o. Çünkü birçok tasarımcının kendi hikayesi var. İşte her defilesinin bir ismi var.
Hı hı.
Mesela işte kelebek diyor atıyorum biri.
Doğru.
Senin de kendi isimlendirdiğin hikayelerin var defileler öncesinde.
Var, evet.
Mesela Nej kadını dedin. Ben orada durdum.
Doğru.
Nej kadını mesela nasıl olmalı? Mesela ben Nej kadını olabilir miyim?
Sen Nej kadını olmuştun.
Olmuş.
Yanlış hatırlamıyorsam. <laughs>
Nasıl mesela? Nasıl oluyor Nej kadını? Ya da nasıl olmalı?
Nasıl oluyor? Aslında belki de mesela bu son konuştuğumuz Organizasyonda hani seçme sebeplerinden biri belki bu da olabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten modanın evrensel olduğunu düşünüyorum. Ve artık bütün sınırlar kalktı. Toplumlar birbirine çok yaklaştı. Kadınlar endüstri geliştikçe endüstrinin içinde yer almaya başladılar. Ve her alanda kadının gücünü görebiliyoruz.
Hı hı. Ne güzel.
Evet. Aynı zamanda şöyle, kadın çok güzel olabiliyor, çok seksi olabiliyor, çok akıllı olabiliyor ve dünyanın her yerinde kendini ifade edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda İstanbul'daki bir kadının duruşu ile Paris'teki, Tokyo'daki ya da New York'taki bir kadının duruşu aynı. Benzer problemleri yaşıyoruz.
Nasıl mesela?
Yani sonuçta İstanbul'da artık hani kozmopolit bir şehir ve dünyanın merkezlerinden bir tanesi olarak kabul ediyoruz. Burada yaşadığımız trafik problemini ya da günlük hayatta yaşadığımız, işle karşılaştığımız ya da duygusal hayatta yaşadığımız keyifli anları New York'taki bir kadın da yaşıyor. Ve bir araya geldiğimizde, sohbet ettiğimizde sohbetler çok birbirinden uzak olmuyor.
Hı hı.
Aynı çizgide buluşuluyor.
Hı hı.
Nej kadını bir kere önce kendisini seven bir kadın. Çünkü bir kadın kendisini severse eğer vücudunu daha iyi tanıma imkanı bulur ve kendini daha iyi ifade etme imkanı bulur.
Hı hı.
Entelektüel bir kadın, yaratıcı bir kadın ve kelebek etkisi gibi her kanat çırptığında dünyada herhangi bir şeyi değiştirebilecek bir kadın.
Çok teşekkür ediyorum.
Ya. <laughs> Ceren Bektaş. <laughs>
Çok teşekkür ederim. <laughs> Bu arada seninle bir ara konuşmuştuk, bu moda tasarımcısı mı desek, titrini nasıl konu söylesek, işte modacı mı desek diye.
Acaba ne desek?
Bu ayrım neye göre yapılıyor sence? Ben seni moda tasarımcısı diye anons ettim mesela.
Teşekkür ederim.
Modacı demedim. Ben buna neden teşekkür ettim?
Teşekkür ederim.
<laughs> İzleyicilerimizle de paylaş lütfen.
Bunun ayrımları için hatta şunu söyleyebilirim. Moda Tasarımcıları Derneğimiz var.
Hı hı.
Ve dernekte de bir takım kriterler doğrultusunda Türkiye'deki ve yurt dışında yaşayan, aynı zamanda Türk uyruklu olan moda tasarımcıları üyelerimiz var.
Hı hı.
Neden? Moda bir olgu, tasarım bir olgu.
Hı.
Tasarımcı her şeyi tasarlayabilir. Ama başına bir modayı eklediğinde moda konusunda uzman bir tasarımcı diyebiliriz.
Hı. O zaman modacı ile moda tasarımcısı arasındaki farkı söyle, ortaya çıksın o zaman neyin ne olduğu mesela. Yani tasarımcı bir sanatçı, yeni bir şey üretiyor, öyle değil mi?
Evet, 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 sürekli.
Modacı ne yapıyor?
Modacı ne yapıyor? Aslında bu biraz bizim halkımızın ya da günlük hayatta kullandığımız bir kelime.
Hı.
Modacı, modacı diye. Çünkü Türkiye'de moda tasarımı olgusu daha yeni yeni oturmaya başladı.
Hı hı. Hı.
Toplum olarak önce modayı öğrendik ve moda yapanlara da modacı demeye başladık.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu anda toplumumuz bilinç düzeyi çok yukarıda, moda, sanat ve kültür alanında çok yukarıda. Ve zaman geçtikçe de aslında modacı değil, moda tasarımcısı olduğunu hem biz anlatmaya çalıştık hem de onlar anlatıyorlar şu anda.
Peki moda tasarımcısı olmak için diğerlerinden bir farkın olması için ne yapman, yani ne gibi özelliklere sahip olman lazım? Yani sadece bir şey üretmek değil sadece, öyle değil mi? Hani ya da hayal gücünü o kreasyona verebilmek için hayal gücünün, yeteneğinin yanı sıra ekstra bir şeyler de katıyor olabilmen lazım.
Değil, değil. Hı hı.
Şimdi her üreten de tasarımcı olamıyor, öyle değil mi? Mesela senin üzerine, kıyafetin üstüne, tişörtünün üzerine, boynuna bir şal mesela koysam ben, hani onu takmalısın desem ya da taktırsam sana, ben bir tasarımcı olmuyorum. Yeni bir şey ortaya çıkarıyorum belki ama farklı bir görüntü yaratıyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama bu benim tasarımcı olduğumu göstermiyor, öyle değil mi?
Göstermez, göstermez.
Bunun için çizime ihtiyaç var sanıyorum, öyle değil mi? Hani altyapıya ihtiyaç var.
Altyapıya ihtiyaç var.
Başka ne olması gerekiyor mesela?
Evet. Aslında moda okulu var.
Okulu var kuşkusuz ama.
Tabii ki kuşkusuz okumak en önemlisi, vazgeçilmezi. Bir yandan da aslında moda tasarımcısı ya da tasarım dediğin zaman hepimizin bir sorumluluğu var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir vizyonumuz var, bir misyonumuz var. Hepimizin bir hikayesi var. Tek tek bir rengi belirliyoruz ama bir arada gökkuşağı gibiyiz.
Hı hı.
Aslında bir şekilde de yaşam tarzı belirliyoruz, geleceği belirliyoruz. Çünkü bir ürün tasarladığımız zaman mesela soruyorlar, ilham nasıl geldi?
Geliyor. Hı.
İşte bunu gecenin yarısı kahve içerken mi tasarladın, sabah mı diye.
Size de soruyorlar değil mi öyle soru?
Tabii tabii. Ama biz aslında sanatla endüstrinin buluştuğu bir noktadayız.
Hı hı.
Tamamen sanatçı değiliz ve endüstrinin içindeyiz. Dolayısıyla bir takım araştırmalar yapıyoruz. Yaşam nereye gidiyor ve sanat nereye gidiyor, kültür nereye gidiyor, insanların beklentileri nelerdir, yaşam tarzları nelerdir?
Hı hı. Evet, her konuda bir de bilgi sahibi olman gerekiyor, öyle değil mi?
Evet, evet,
O hayal gücünün oldukça geniş olması için, işte az önce anlattıklarını da işte kreasyonuna katabilmen için, gösterebilmen için.
evet.
Peki moda nereye gidiyor Türkiye'de? Ben mesela Türk kadınlarının çok Güzel giyindiğine inanıyorum.
Hı hı.
Yani görüyorum, gözlemliyorum işte gittiğim Avrupa ülkeleriyle, oradaki kadınların giyimleriyle karşılaştırdığım zaman. Mesela sen ne düşünüyorsun ve bu konuda bazı programlar var mesela televizyon kanallarında.
Hı hı.
Mesela onları izlediğinde ne düşünüyorsun ya da izleyebiliyor musun, vakit ayırabiliyor musun bilmiyorum ama biraz da onlardan bahsetsene. Süremizin sonuna geliyoruz bir de. Bu arada onu da hatırlatalım.
Hı hı. Şöyle aslında Türk kadını çok bakımlı, çok şık.
Değil mi?
Bunu biz yeteri kadar gözlemleyemiyoruz. Yurt dışından gelen misafirlerim çok iyi gözlemliyor.
Hmm.
Çalışmak için geldiklerinde öğlen hadi dışarıda yemek yiyelim ya da akşam iş toplantıları uzuyor ve dışarıda yemek yeniliyor. Ve akşam çıkıldığı zaman ben bile şey diyorum, gündüz bu kadınlar nerede yaşıyor? <laughs> O kadar güzel, alımlı, bakımlı kadınlar var ki bence.
Değil mi? Peki bu televizyon programlarının etkisi oluyor mu sence? Artısı oluyor mudur?
Şimdi ben onları hiç izlemedim. Çok yoğun bir çalışma tempom var biliyorsun. Ayrıca çok az zamanım olduğu için o zamanımı da biraz kendimle, kendimi şımartarak arkadaşlarım, ailem ve dostlarımla beraber olarak geçirmek istiyorum. O yüzden çok fazla izlemedim.
Ama biliyorsun sonuç olarak, öyle değil mi?
Biliyorum ama ondan öncesinde de zaten bence Türk kadınları genlerinde var diye düşünüyorum. Yani genlerimizde var bakımlı olmak, modayı takip etmek, farklı olmak.
Hı. Hı hı. Her kadının moda tasarımcısına ihtiyacı var mı ya da olmalı mı yanında bir tasarımcı sence? Mesela kişisel koçlar, uzmanlar vardır mesela son zamanlarda özellikle çok fazla revaçta.
Hı hı. Var. Hı hı.
Bir kadının tasarımcısı olmalı mı moda tasarımcısı özel sence?
Hı hı. Şöyle ben modayı çok bireysel görüyorum ve fotokopi gibi giyim tarzlarına da aslında karşıyım.
Hı. Hı hı.
Bir tasarım ürünü almalı ama kendisiyle de birleştirmeli, kendi kişiliğiyle de bir başka ürünle kendisini ifade edebilmeli.
Hı hı.
Diğer türlü biraz sokakta gezdiğimiz zaman belli markaların hani prototipi şeklinde kadınlar da görebiliyoruz.
Hı hı. Doğru.
Daha kişisel olması gerektiğini düşünüyorum. Ama tasarım, moda yaşanıp öğrenebilecek bir sanat. O yüzden de koçluk alabilirler, danışabilirler ya da dergilerden feyz alabilirler diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Moda nedir o zaman? Onunla kapatalım sence?
Moda nedir? Moda kişisel ve bireyin kendisini ifade etme şeklidir.
Değil mi? Yani her yerde gördüğümüz şeyin sürekli değişir.
Sürekli değişir, evet, sürekli değişir, sürekli akıcıdır, evet,
Herkesin kendi modası vardır mesela.
Ya da kendini rahat ve huzurlu hissettiği kıyafetleri taşımak belki kişinin modasıdır, değil mi?
Tabii, tabii.
Tanımlamak mümkün birçok tanım.
Mümkün.
Nej, çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Aslında konuşulacak çok şey var ama yeni çalışmalarında yine davet edelim seni. Yine konuşalım, olur mu?
Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarında.
Çok teşekkür ederim.
Biz şimdi Nej'i uğurlayacağız, soluklanacağız. Sonrasında saat başında haberlerle karşınızda olacağız.